Gündemimiz Deniz'in bir kıza açılamaması. Deniz <laughs> lisede gördüğü bir kızdan hoşlanıyor. <laughs>
Tövbe yarabbim tövbe.
Lisede gördüğü bir kızdan hoşlanıyor. Kızın yanına gönderdik. Lakin hayal kırıklığına uğradık.
Hı.
Deniz kıza bir türlü açılamadı. Eli ayağı birbirine dolanmış. Kıza senden hoşlanıyorum, seni seviyorum diyemiyor. Şu iki kelimeyi söylemiyor. Lanet olsun. Şimdi Ramazan Usta bunun açıklamasını yapacak. Ramazan Bey, siz bu durum hakkında ne diyorsunuz?
Bir dur.
Ne açıklama yapmak istersiniz?
Evet sayın seyirciler, şimdi bu Deniz kızlarla tam konuşmayı bilmiyor. Konuştuğu zaman böyle yapıyor biraz. <laughs> Yani böyle <laughs> tam konuşamıyor yani açıkçası. Belli yani tipten baktığında biraz kaybediyor ama idare ediyor. Açıkçası yani ben buna bir şey diyemiyorum. Son çare Deniz'in kızın yanına gidip ben seni seviyorum demesiyle iş bitecek ama <laughs> Deniz genç çocuk bunu başaramıyor.
<laughs> Yazık.
Başarabilse ama iyi olacak da yapamıyor. Genç çocuktur, olur böyle şey.
Yarın sınav var.
Deniz Bey,
Bugünkü röportajımız bu kadardır. Devamı yarın gelecek. İyi seyirler.
Deniz Bey, son olarak bir şey eklemek ister misiniz?
He. Aş bir boktur, yemeği yoktur.
<laughs> Allah Allah.